Merhabalar herkese, mutfağımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün güzel lavaş ekmek tarifim var. Biz yufka da diyoruz. Bu lavaş ekmekleri her yerde kullanabilirsiniz. Şu an hazırlandığı gibi sade olarak tüketilebilir, dürüm olarak tüketilebilir ve arasına iç harcı eklenerek güzel börekler de hazırlanabilir. Çok fazla yapılmışsa da buzluğunuza atarak muhafaza edebilirsiniz. Böylelikle elinizin altında ekmeğiniz hazır hale gelmiş olur. Dilerseniz bu nefis lezzetin nasıl hazırlandığını buyurun birlikte izleyelim. Tarifimiz için yoğurma kabının içerisinde bulunan 5 su bardağı unun ortasına 1 tatlı kaşığı kuru maya eklendikten sonra unun üzerine damak tadımıza göre tuzu ekleyelim. Ve ılık su ile mayayı erittikten sonra hamuru yavaş yavaş önce kaşıkla toparlamaya başlayalım, ardından elimizle yoğurmaya geçelim. Hamurumuz ele yapışmayan yumuşak kıvamda olmalı. Hamurumuzda maya kullanıyoruz ama mayalanması için beklemeyeceğiz. Direkt olarak işleme geçeceğiz. Hamuru kabından çıkartalım. Burada da hafifçe yoğuralım ve hamuru rulo şeklinde uzatalım. Cevizden biraz büyük parçalara ayırıp bezeler hazırlayalım. Hazırladığımız bezeleri yoğurduğumuz kabın içerisine alalım. Yapışmamaları için üzerlerine hafifçe un serpelim ve hamurların üzerleri kurumasın diye de kapatalım. Artık lavaşlarımızı hazırlamaya geçebiliriz. Hazırlamış olduğumuz ilk bezeyi tezgaha alalım. Üzerine un serptikten sonra oklava veya merdane yardımı ile pişireceğimiz tavanın boyutunda açalım. Lavaşları hazırlarken dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Hamuru açarken mümkün olduğu kadar az un kullanmaya gayret gösterelim. Tavada pişeceği için unlar tavaya dökülür ve lavaşlarda yanıklar oluşur. Lavaşları iki tane açtıktan sonra direkt olarak pişirmeye geçtim. Hepsini hazırlayıp kenarda bekletirsek hamurlarımız hem yapışır hem de kurur. Güzel sonuç elde edemeyiz. O yüzden böyle iki tane hazırladıktan sonra direkt olarak pişirmeye geçelim. Artık lavaşlarımızı pişirmeye geçebiliriz. Lavaştaki fazla unu elimizle hafifçe attırdıktan sonra uygun bir tavayı iyice ısıtalım ve lavaşı üzerine alalım. 5-6 saniyede bir olacak şekilde sürekli olarak ters çevirerek pişirelim. Daha önce de lavaşları saçta hazırladığım için bugün de saçta pişirmeyi tercih ettim. Elinizin altında varsa sizler de saçta hazırlayabilirsiniz. Yoksa da uygun bir tavada da hazırlanabilir. Gördüğünüz gibi 5-6 saniyede bir sık sık ters çeviriyorum ve pişirmeye devam ediyorum.
Az önce de bahsettiğim gibi lavaş ekmeklerinizi her alanda kullanabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz sade haliyle tüketilebilir. Arasına haşlanmış yumurta, yeşil soğan ve diğer malzemelerle çeşitlendirilip dürüm yapılabilir. Çok basit bir örnek verecek olursam ben genel olarak sabah kahvaltıları için hazırlıyorum. Sıcak haliyle arasına yağ salça sürdüğünüzde bile harika oluyor. Onun dışında yine farklı bir tarif, İç harcı eklendikten sonra güzel börekler hazırlanabilir. Eğer çok fazla hazırlamışsanız lavaşlarınızı buzluğunuza atıp muhafaza edebilirsiniz. Elinizin altında ekmeğiniz hazır olur. Sizlere de ısrarla tavsiye ediyorum. Kalan yufkalarımızı da ikişerli olarak açtıktan sonra aynı işlemle pişirmeye devam ediyorum. Pişirdiğim lavaşlarımı da hem sıcaklığını koruması için hem de yumuşacık kalması için üst üste bezin içerisine alıyorum. Bezimi de tekrardan bir poşetin içerisine alıp ağzını kapatıyorum. Böylelikle hem sıcaklığını korumuş olacak hem de yumuşacık kalmış olacak. Az sonra nasıl muhafaza ettiğimi de göstereceğim. Diğer kalan lavaşlarımızı da aynı işlemle hazırlayıp tamamlayalım. Yumuşacık lavaş ekmeklerimiz tüketmek için hazır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı ve tariflerimizi kaçırmamak için de bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki yeni tariflerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.